altı Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi, Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. iki bin yirmi dört Türkiye'sinde merkez sağ konuşmak. İYİ Parti bağlamında yapılan tartışmalarda İYİ Parti'nin M H P'den kopuş sonrası kendini aradığı siyasal konumla ilgili bir takım kavramlar yerli yersiz fazlasıyla kullanıldı. Bilhassa sarf edilen bu kavramlardan bir tanesi fazlasıyla kulak tırmalıyordu: Merkez sağ. İddiaya göre M H P'den ayrılan kurucu kadro, İYİ Parti'nin kuruluşundan itibaren kendisine M H P'nin tabanını oluşturan Türk milliyetçilerine değil, esas olarak merkez sağı belirlemiş ve böylece daha geniş bir toplum kesimine ulaşmayı sadece M H P'den değil AK Parti'den de oy koparmayı hedeflemişti. Söylenenlerden de İYİ Parti'nin de bizzat kuruluşundan itibaren gerçek bir merkez sağ parti olma hedefinin olduğu anlaşılıyor. Peki nedir bu merkez sağ? Bilindiği üzere siyasal merkez ve toplumsal merkezle ilgili kavramlar Soğuk Savaş döneminde fazlasıyla tartışılmıştır. Ne solun hakim liberal kapitalist sistemi radikal bir dönüşüme uğratacak, komünizme uzanabilecek uç versiyonlarını, ne de sağın aynı liberal siyasal düzeni dönüştürme ihtimali bulunan nazizme veya faşizme uzanabilecek unsurlarını merkez kabul eden hakim bir siyasal haritalandırma yapıldı. Bu aynı şekilde modernist devrimlere muhalefet ederek karşı devrimleri savunan De Maistre gibi muhafazakarlık yerine Burke tipi tedrici değişimi savunan muhafazakar modern siyasete oturan bir muhafazakar merkez sağ alan açılmasıyla da gerçekleşti. Bu haritalandırma Batı'da yapılırken Türkiye'de elbette payına düşeni alacaktı. Ama payına düşeni de yine kendine özgü ve kendi şartları içinde alacaktı. İmparatorluk döneminde çok partili hayat tecrübesi olan Türkiye'nin Cumhuriyet dönemiyle birlikte tek partili hayata hapsolması ciddi bir siyasal demokratik kurumsallaşma sorunu ortaya çıkarmıştı. bin dokuz yüz kırk altı sonrası başlayan süreçte D P ve diğer partilerin kurulmasıyla siyasal partilerin teşkil ettiği dönem ideolojik ve bürokratik kökenlerini tek parti döneminden alan ama esas olarak seçilmiş hükümetler üzerine vesayet yapısı kurmaya amaçlayan yirmi yedi Mayıs'la birlikte başka bir aşamaya evrilmişti. Bu aşamada dış politikadaki Batı vesayetine meydan okumayacak, iç politikada resmi ideolojinin öngördüğü politikanın dışına çıkmayı bile düşünmeyecek bir merkez tanımı yapıldı. Neticede tanımlamayı kimin yaptığı da bir vesayet meselesiydi. Böylelikle daha çok taşraya ve şehirlerin çeperlerine dayalı bir toplumsal tabanı bulunan, o dönemin toplumsal, ekonomik ve kültürel iktidar biçimlerinden büyük oranda dışlanmış çoğunluğun oyunu alan bir merkez sağ ortaya çıktı. Çoğunluk olduğu için sandıkta kazanan ama sadece yol, köprü, baraj yapmasına izin verilen, yalnızca belli sınırlar içerisinde hizmet siyaseti yapması mümkün olan bir merkez sağdı bu. Kültüre, eğitime, dış politikaya, güvenliğe, ekonomiye ve vesayet ilişkilerini yıkma ihtimali bulunan hiçbir alana girmesine müsaade edilmeyen bir sağ. Biraz olsun bu sınırları aştığında siyaset dışı müdahalelerle terbiye edilmeye ve hatta devrilmeye çalışılan bir sağ. yirmi yedi Mayıs'la başlayan darbeler süreci de işte tam olarak bu vesayetin müdahale biçimlerini teşkil etmişti. Ancak bu merkez sağın ömrü de bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde dolmaya başlamıştı.
Zira hem M H P hem Milli Görüş geleneği bu vesayeti ve onun istediği merkez sağ tipini yıpratmış, hem de yaşanan büyük toplumsal dönüşümlerle merkez sağın sosyolojik tabanı fazlasıyla daralmıştı. iki binlerle birlikte Erdoğan'ın iktidarı ve vesayet biçimlerinin hepsini yıkması ise yalnızca vesayeti değil, aynı zamanda merkez sağda çöp sepetine atıyordu. Yani artık günümüzde bin dokuz yüz doksanlardaki gibi bir merkez sağın toplumsal ve siyasal imkanı da tabanı da talebi de kalmamış durumda. Olmayan bir merkez sağ kendisine hedef seçen siyasi hareketler de imkansızı hedeflemekte ve başarısızlıktan başka bir netice alamamaya mahkum kalmakta.